Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için. Hemen unutmadan şuna bir dokunalım lütfen. Diğer dostları da çağıralım. Ee, çağrı gitmeyen, duyurusu gitmeyen onlar da gelsinler mümkünse. Hep birlikte başlayalım. Günaydın dünyanın her yerinden. Dünyanın her yerinden lafını bu yayını ilk kez izleyenler belki biraz abartı bulabilirler ama... ...hayır öyle değil. Gerçekten dünyanın her yerinden birlikte bir şey yapıyoruz biz. Ee, benim dün... Google Analytics'ten en son baktığımda e, yaklaşık 9 ülkeden e, şu anda dostlarla birlikte olduğumuzu biliyorum. İşte Danimarka, İsveç, İsviçre, e, Brezilya'dan bile izleyicimiz var. Japonya'dan var. E, hep beraber işte bir araya gelip bir şey yapıyoruz. Çünkü şey, önce şu uyarılar mesela. Bu eniştenin sahiplenmenin önemi e, Bakın ben bu anonsu yapamıyorum. Şu anda muhtemelen ses ama sesin bozuk olma gerekçesi işte izleyicimizin de yazdığı gibi yoğunluk. Aman öyle olsun. Yoğun olalım. Bir araya ne kadar kalabalık gelirsek sesimiz o kadar gür çıkacak çünkü. O ses düzelecek. Ee, herkese sizin kullandığınız dilden, benim bildiğim ya da bilmediğim dillerden, her birinden günaydın. Ama benim ülkemde konuşulan güzel dillerden, Rojbaş, Parilus diyerek de günaydın diyeyim. Benim bilmediklerimle de. Ama siz kalbiniz hangi dilden açıyorsanız o dilden günaydın. Gökova'ya, Akyaka'ya da günaydın. Sevgili Noyan. Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün Türkiye'nin konuştuğu e, ikinci bölümde, yayının ikinci bölümünde e, daha çok göreceğimiz gazeteler üzerinden yeni kabineyi konuşacağız. Ama kabinenin analizini değil, kabinenin analizini dün e, akşam üzeri izleyebildiğiniz mi bilmiyorum, sevgili Ruşen'le birlikte, o da Ankara'daydı, meclisten yaptık, e, onun üzerine konuştuk. Yani üzerinde çok konuşulacak bir şey de yok. Dünkü yayında söylemiştim ya, yani bunu en çok merak edecek insan biz değiliz. Bizlerin arasından biri olmak zorunda değil. Bunu en çok merak edecek insan Binali Yıldırım'dı. O da öğrendi işte dün itibariyle. Biliyor artık kabinesinde kimler var. Ben teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Biz biraz daha farklısını konuşacağız. Neden mesela böyle bir kabine yapmak zorunda hissetti Cumhurbaşkanı Erdoğan? Bugünkü yayının başlığı da onunla alakalı bir şey zaten. Ama yeri geldiğinde anlatayım onu müsaade ederseniz size. Şimdi bu kabinenin temel bir özelliği var. En temel özelliği şu. Dün yayında da anlatmaya çalıştım. Ruşen'le yaptığımız yayında da. Ee, AKP'nin kuruluş ayarlarına ama hangi kuruluş ayarlarına? Partinin önemli sac ayaklarının bir araya gelerek oluşturduğu partinin değil. Yani ilk halindeki partinin değil. O günlerde bundan 15 sene önce Cumhurbaşkanı, bugünün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kafasındaki fabrika ayarlarına dönüş anlamı taşıyor. Çünkü hiçbir şekilde sadece kabine listesiyle değil gün açıklanan Merkez Yürütme Kurulu listesiyle ki onun ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Daha önce anlatmıştım size kısaca tekrarlayayım. Genelde sağ partiler böyle örgütlenir. Her birinin e, parti içindeki organlarının farklı isimleri olur. Sol partiler daha çok parti meclisi ifadesini kullanırlar. Sol geleneğin e, devamı olarak. Sağ partilerde de işte genel idare kurulları olur. Merkez yürütme, merkez karar e, yönetim kurulları olur. AKP'de sağda konumlanan bir parti olduğu için o da böyle bir şey seçmiş durumda. İlk hazırlanan merkez karar ve yönetim kurulu... Partinin en üst karar alma organıdır. Kalabalıktır, 50 civarında üyesi vardır ve onlar kendi içlerinden biz bir merkez yürütme kurulu seçerler. Yürütme kurulda alınan kararların uygulanma periyodunu, uygulanma düzenini izlemek ve onu yönetmektir. Seçilen MYK aslında partinin liderinin parti işleyişini nasıl yöneteceğini de gösterir bize. Heh Kemal Bey e, evet yani Öyle Marquez'in o romanı üzerinden gideceğiz bugün ama biraz farklı anlatacağım. Farklı anlatmaya çalışacağım size. Dün belirlenen MK bize şunu gösteriyor. Bir kere Erdoğan artık siyaseti AKP üzerinden yürütecek. Şimdi içinizden bazıları diyecek ki sanki başka partiden mi yapıyordu? Hayır değil. Doğrudan parti işleyişiyle, artık partinin mekanizmalarının devlet yönetiminde doğrudan partinin içinden etkin olduğunu göreceğiz biz. Ne demek bu karışık cümle? Aslında temelde basitçe anlatımı şu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın toplumun yönetimi için belirlediği kurallar parti eliyle getirilecek. Kabine eliyle değil. Çünkü kabineye baktığımız zaman bizim gördüğümüz temel gerçeklik şu. Bu kabinede sadece ve sadece işte yaygın söylemle icracı isimler var. Ulaştırma Bakanı da, Sağlık Bakanı da, geçmişten getirilen isimler de aslında sadece partinin aldığı kararları uygulayacak isimler. Partinin kararlarında Erdoğan yöneteceği için tamamen aslında şu anda bir parti devleti modeline geçmiş durumdayız. Bunu bakmayın inkar edeceklerdir. Aksini söyleyeceklerdir falan ama bugün yayın içinde konuşacaklarımız hayır niye kızayım canım bu ikinci parti devlet çağımız evet doğru kastettiğinizi anlıyorum. Halelade Rumuzlu izleyici öyle yazmış kızacaksınız ama bu bizim ikinci parti devlet çağımız olacak. Hayır ama ilkinde şunu unutmayın muhtemelen kastettiğiniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimi yani tek adam yönetimi yani Cumhuriyet kurulduktan sonra tek partili dönem. Demokrat Parti'nin seçimiyle birlikte ama şunu unutmayın. Mesela oradan çıkışta uygulanan ilk sistem, çok partili geçiş kararını almış olan da o bahsettiğiniz tek partidir. Bu önemli bir gelişmedir Oysa bugün bizim baktığımız parti yönetiminde asla böyle bir karar alınamayacak. Asla böyle bir şey olmayacak. Hatta mümkünse tek partiye doğru daha çok çekmeye çalışılacak. Bunun ilk izlenimleri, ilk örnekleri var zaten etrafta. Getirilen bazı isimlerin yönetime bugün kabine içine getirilenlerde aynı şekilde bu uygulamaya yön verecek bu uygulamayı yönetecek isimler arasından seçilmiş. Söylediğiniz belki bir başlık olarak aynı olarak değerlendirilebilir ama uygulamada göreceksiniz çok büyük farklılıklar olacak. Ve bir de şunu unutmayın lütfen. Çağın koşullarıyla yani bütün uygulamaları yaşanan çağın koşullarıyla değerlendirmek lazım. Bugünden 2016 yılından 1923'e, 25'e, 35'e bakacak olursak arada çok ciddi bir fark olduğunu siz de her vicdanlı insan gibi kabul etmek zorundasınız. Doğrularını yanlışlarını bir kenara koyarak söylüyorum. O ayrı bir şekilde tartışılacak işte onu kastediyorum evet. Anakronizm üzerinden gitmemek zorundayız. Yani biz tarihsel bir dizgiyi doğru koyup doğru değerlendirme yapmak zorundayız. Kim olduğu, kimden geldiğine bağlı olmadan yapmak zorundayız. Ve bu parti devleti işleyişinde bundan sonra yapılacak uygulamaların ilk örneği. Mesela bugün Bakanlar Kurulu toplantısının sarayda ilk e, ilk kez yapılması Belki bir örnek olarak gösterilebilir. Şimdi şunu söyleyen izleyiciler çıkabilir aranızdan. Niye Davutoğlu döneminde de sarayda kabine toplantısı yapıldı? Evet yapıldı. Ama sarayda yapılan kabine toplantıları bakanlar kurulunun normal başbakanlık binasında yapılan toplantılarından bazılarının oraya kaydırılması şeklindeydi. Ve o gün o toplantılar yapılırken burada yaptığımız e, yayınlarda da değerlendirdiğimiz gibi bunun gidişatı aslında toptan oraya çekmekle sonuçlanacaktı. Ve şimdi göreceksiniz benim hala iddiam bu. Bundan sonra bakanlar kurulu toplantıları orada yapılmaya başlanacak. Ve orada yürütülecek artık iş. Çünkü şu anda bize sunulan model, elimizdeki model, bakmayın gazetelerin güzellemeler falan yazmasına. Bu isimlerden bağımsız olarak bir parti yönetiminin artık net şekilde Türkiye Cumhuriyeti'ne hakim olacağı, devletin bütün karar alıcı mekanizmalarının devletin idare aydıklarında, yani hani bizim çocukluğumuzda benim yaş kuşağım e, çok iyi bilir anneler babalar daireye giderdi o zaman. Kamu kurumlarında çalışanlar çalıştıkları yeri daire olarak nitelerdi. İşte o daire çok yaygınlaşacak şu anda. Bizim bahsettiğimiz daire AKP'nin şu anda e, merkez binasının genel merkezinin olduğu yer olacak. Binali Yıldırım'ın ben başbakanım diye çok sevindiğini falan düşünmüyorum. Çok seni söylüyorum bunu size. Ee, çünkü karar alıcı mekanizmada olduğu, olmadığını o da biliyor. Ama şunu unutmayın. Daha önce de buradaki değerlendirmelerde anlatmaya çalışmıştım ya size. Binali Yıldırım'ın zaten temel özelliği bu. Çok iyi bir ikinci adamdan bahsediyoruz biz. Ve o ikinci adam öyle bir ikinci adam ki birincilik hevesi hiç olmadı, hiç olmayacak. 15 yıl boyunca daha önce örneklerini de anlatmıştım. Tek bir siyasi çıkışı yok. Bir, bir. Yok ve olmayacak. Bundan sonra da olmayacak. Bakmayın siz ilk grup toplantısında anlattığı hani terörü bitirmek ilk hedefimiz falan. Dün mecliste yaptığı konuşma esas olan konuşmadır. Ve söylediği şey çok açık. Bizim öncelikli hedefimiz başkanlık sistemini getirmek. Neden başkanlık sistemi gelmeli? Çünkü parti devletinin yönetiminde tek bir karar alıcıya ihtiyaç var. Eğer birden fazla karar alıcı olacaksa, Paolo Freire'nin Ezilenlerin pedagojisi kitabını öneririm. Teşekkür ediyorum ve izleyiciler de görmüştür. Eğer birden fazla karar alıcı olacak olursa bu uygulamada bir takım aksaklıklara yol açacaktır. Ve tıpkı şimdi bize anlatılıp hani avutulmaya çalıştığımız şey var ya parlamenter demokrasilerde mutlaka e, Cumhurbaşkanı ile Başbakanın kaçınılması, e, Başbakanın kavga etmesi, tartışması, çatışması e, mukadderdir. Bundan kaçılmaz falan denilen hikaye var ya. İşte tam da anlatım buraya geliyor. Tek karar alıcı olacak. Tek karar alıcının iki uygulayıcısı olacak. Bir tane kabine. O kabine mecbur olunduğu için çalışacak. Yani devlette karar almak için partiden alıp doğrudan devlete yollayamayacağınız için böyle bir organa ihtiyaç var. Şimdi kabine bir yandan çalışır gibi görünecek ama asıl karar alıcı artık AKP'nin merkez yürütme kurulu olacak. Bunu nereden biliyoruz? Şimdi Yine daha önce size başka yayınlarda saygı sevgi bizden çok teşekkür ediyorum Azra Hanım. Ee, daha önce de anlatmaya çalışmıştım. Bu partinin e, iç tüzüğünde kurulurken belirlenen bir takım ilkeler var. Ve o ilkelerle birlikte aslında yönetsel yapının da yeniden oluşturulduğunu, şekillendirildiğini görmüştük. O dönemde 15 sene önce insanlar buna çok önem atfetmemişti. Ama bugün geldiğimiz noktada bunun neden önemli olduğunu daha net görüyoruz. Partinin iki numarası genelde bütün partilerde genel sekreterdir. Partinin ikinci adamı. Ama AKP'nin kuruluşundan beri her zaman hukuk işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı partinin iki numarasıdır. İlk günden bugüne kadar hep böyle olmuştur. Ve o göreve getirilen Hayati Yazıcı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savunmasını yapmış olan hani hakkında yazılmış kitaplarda da çok görmüşsünüzdür. Savunmalarını yapmış olan avukatıdır. Ve oradan devam eden bir gelenek ilişki içinde Partinin temel olarak bırakılabileceği en güvenilir insandır. Yani vekalet namlesinin olduğu insandır. Tıpkı Binali Yıldırım gibi. Binali Yıldırım gibi asla birinciliğe hedef koymayacak, birinciliğe heveslenmeyecek bir insanın kabinenin başına getirilmesi gibi. AKP'nin de başına, Cumhurbaşkanı orada olmadığı için, çünkü şu anda yasa buna müsaade etmiyor. Her ne kadar istediği gibi delebilse de Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yasaları... Ee, ama mecburen böyle bir sistem olmak zorunda o sistemi hayatı yazıcı devam ettirecek. Biz parti devletini böyle göreceğiz. Parti devleti nasıl kararlar alacak? Muhtemeldir ki içeride pişirilen öncelikle başkanlık sistemine yönelik kararlar. Ama bu o kadar kolay olmuyor. Çünkü Türkiye gerçekten devinimi çok fazla olan bir ülke bir Finlandiyalı'ya hayatının 30 senesi boyunca yetecek gündemi biz 3 saat içinde yaşıyor ve hatta tüketiyoruz. Dün de böyle oldu. Öyle bir salı yaşadık ki Ruşen'in dün yayında söylediği gibi hani bu acayip bir salı oldu. Korkunç salı oldu. Her şey üst üste geldi. Bu üst üste gelen şeyler içinde birkaç tanesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bundan sonraki kaderini de belirleyecek. Hukuki gelişimin aslında seyrini de gösterecek. Biz ister istemez bu parti devleti konuşmaları içinde başka partilere, bir parti olmasına rağmen ortada diğer küçük partilere de bakmak zorundayız. Küçüklük büyüklük alınan oy oranı ile ilgili değil, siyasi yaşama katılımla ilgili. Ve bugün baktığımız zaman siyasi yaşama herhangi bir katılımlarını göremediğimiz için diğer partileri rahatlıkla küçük parti olarak adlandırabiliriz. Onlardan bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi, Yargıtay'dan çıkan karar karar doğrultusunda e, kongreye gidiyor. Neden bu kongre işi Mayıs ayı içinde çözümlenecek denilmesine rağmen dün Devlet Bahçeli MHP'nin genel başkanı kürsüde daha henüz sözlerinin sıcaklığı bitmeden hangi sözlerinin dedi ya bizim sadece terörle mücadelededir destekliğimiz dokunulmazlık konusundadır desteğimiz onun dışında başkanlıkta verecek verecek herhangi bir desteğimiz katkımız olmayacak hikayesi. Bundan iki buçuk saat sonra çıktı karar. Sizce bu bir tesadüf mü? Bir Finlandiyalı buna dışarıdan baksa, Türkiye'ye gelip ilk kez burada hani oturup bir kahve içse, bir yemek yese o öyle adlandırabilir. Ama ülkesi o ülkenin vatandaşı olduğumuz için biz bu numarayı elbette yemiyoruz. Bunlar tesadüf değil. Bir kurgudan bahsediyoruz biz. Yargı bu kurgunun neresinde? Bilemiyoruz. Doğrudan iddia etmek, suçlamak gibi bir şansımız yok. Yapamayız da zaten bunu. Çünkü bilmiyoruz kararın nasıl çıktı. Ama kararın ardındaki niteliğe baktığımızda ve oy birliğiyle çıktığını gördüğümüzde Üç üyeyi toplanmak için üç üyeyi bulmakta zorlanan bir heyetin nasıl böyle oy birliğiyle bir gün içinde üstelik iki buçuk saat sonra Devlet Bahçeli'nin konuşmasından böyle bir karar aldığını sorgulamak herhalde kaçınılmaz hale geliyor. Peki şimdi ne olacak? Şimdi şu olacak. Daha önce hatırlıyor musunuz? Geçen hafta içinde bu e, muhaliflerin hani Ankara'da havaalanı yolundaki Büyük Anadolu Oteli'nde yap otelde yapmaya çalıştıkları ama polis engeliyle karşılaşıp bir şekilde dağılmak zorunda kaldıkları kongre çalışması vardı ya, o gün söylemiştim hani Koray Aydın'ın oradan yırtılmasını önemsiz bir gelişme gibi görmeyin. Bundan sonra çıkacakları muhtemelen belirleyici nitelik bu olacak. Çünkü genel merkezin Koray Aydın'ın oradan ayrılıp üstelik Meral Akşener'i cemaatçilikle suçlayacak ifadeler kullanarak, ben bu birlikteliğin içinde yokum anlamına gelecek sözler söylemesi ve ardından Devlet Bahçeli'nin ülke ocaklarından yetişmiş aralarındaki tek lider adayı Koray Aydındır ifadesini kullanması e, azımsanacak bir şey değildir demiştim size. Şimdi gelinen noktada bundan sonra ne olabilir? En ileride senaryo olarak şunu görebiliriz. E, Devlet Bahçeli'nin, Dün Sinan Oğan'ın da söylediği gibi partinin iç tüzüğüne göre genel başkan istifa etmeden, genel başkan seçimli bir kongre toplanma şansı yok ifadesinden de hareket edecek olursak, Koray Aydın'ın bu partinin lider adaylarından biri olarak ortaya çıkması ve genel merkezinde çaktırmadan bunu desteklemesine bir parça şahit olma ihtimalimiz kuvvetlendi. Olabilir mi? Burası Türkiye her şekilde olur ama ben olabileceğine büyük ihtimal veriyorum benim ihtimal sıralamam içinde çok önde gelen bir ihtimal. İkincisi ne olabilir? Muhalif adaylar arasında şu anda 4 kişiden 3 kişiye düştüğünü yani Kore Aydın'ın dışarıda kaldığını düşünecek olursak ayrımın biraz daha güçlendiğini görebiliriz. Ve bu, bu başkanlık tek adam kurgusu yani parti devleti kurgusu içinde bizim önümüze çıkan en net gösterge olabilir. Bunu da yaban atmamanızı, azımsamamanızı öneririm size. Ve e, MHP'deki bu gelişme Türkiye'de sadece yazın siyaset ısıtmakla kalmayacak. Muhtemelen yeniden bir şekillenmenin de en net göstergesi olacak. Elimizde böyle kalacak. Diğer partiye, CHP'ye bakalım. CHP'de dün, iyi ki dün sabah konuşmuşuz. İyi ki bunlar konuşulmadan ortaya çıkarmışız. Neyi anlamadınız anlamadım. Neyi kastettiğinizi anlamadım sözüyle. MHP'nin durumunu mu? Yani açık anlattığımı düşünüyorum ama bir, bir şey bir kez daha söyleyeyim çok kısaca anlatayım. Koray Aydın bundan sonra MHP genel merkezinin adayı gibi lanse edilebilir açıktan söylenmemekte birlikte. Çünkü genel merkezi dışlamayacak tek aday olduğu bu çıkışla ve yargıtayın aldığı kararla artık tescillenmek zorunda. Ama şunu unutmayalım dün ııı ee, Geçmişin çok iyi yargı muhabirleri artık maalesef medya camiasında çalışmıyor çünkü onlara çok ihtiyaç yok. Ama onlardan birkaç tanesinin değerlendirmesi devlet bahçeli aday olabilir. Devlet bahçelinin yanında kimin olacağı önemli. Yani Kore Aydının doğrudan genel başkan adayı olarak bir yere konumlanmasından bahsetmiyorum ben sadece dört genel başkan adayının, muhalif dört genel başkan adayının içinden birinin ayrıldığını ve onun genel merkezin yanında konumlanmasının biraz daha netleşeceğinden bahsediyorum. Dün e, Sinan Oğan'ın ifadesiyle duyduğumuz MHP'de genel başkan seçimli kongre yapabilmek için, olağanüstü kongre yapabilmek için bizim tüzüğümüze göre genel başkanın istifa etmesi gerekiyor. Sözüyle aslında ortaya çıktı ki siyasi partiler yasasını, çok da muhalefet edecek şekilde, hiç de demokratik olmayan şekilde bizim iç tüzüğümüzün, bizim ben kastım özür dilerim, partilerin iç tüzüğünün inanılmaz ifadeler içerdiğini de konuşmak zorundayız. Dün yargı muhabirlerinden bazıları bu konuda uyarılar yayınladılar sosyal medya üzerinden. Yani siyasi partiler yasasına hiç mi bakmaz bu insanlar? Yargıtay neyle ilgilenir Cumhuriyet Başsavcılığı? Sadece işte yasak eylemlerin odağı olmakla mı? Asla böyle olmamalı. Bu kadar antidemokratik bir ifade duydunuz mu siz? Yani genel başkan kendi ayrılmazsa, istifa etmezse genel başkan seçemiyorsunuz olağanüstü kongreyle. Yayının başını hatırlayın. Parti devletine gidişte tek bir partiden söz edemeyiz biz. Aslında bütün partiler aynı şeyi planlıyor. Tek adam diktatörlüğü. Yani tek adamın önde olduğu, tek adamın yönettiği ve o tek adamın aldığı kararları birilerinin uygulayacağı parti devletçikleri. Herkesin kafasında bu model var. Dün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından öyle bir laf duyduk ki biz grup toplantısında. İyi ki dün sabah konuşmuşuz. İyi ki bu antidemokratik ifade, sosyal demokrat olduğunu, solcu olduğunu ifade eden bir partiye yakışmıyor diye konuşmuştuk. Hani e, HDP'nin dokunulmazlıkların kaldırılmasının anayasa mahkemesine götürülmesine ilişkin dilekçesine imza veren olursa atarım bu partiden. Hatırlıyor musunuz dün sabah konuşmuştuk bir kademe daha ileri götürdü Kemal Kılıçdaroğlu. Biz bu düzenlemeyi Anayasa Mahkemesi'ne götürmeyeceğiz dedi. Niye götürecekmişiz? Hangi gerekçeyle götürecekmişiz dedi. Oysa biz son 10 gündür Kemal Kılıçdaroğlu'nun televizyon ekranlarında söylediği o saçma sözü konuşuyoruz hala. Neydi söz hatırlayalım mı bir de? Anayasaya aykırı olmasına rağmen, anayasaya aykırı olduğunu bilmemize rağmen, mecliste dokunulmazlıkların kaldırılmasına ilişkin oylamada, anayasa değişikliği oylamasında destek vereceğiz demedi mi? Evet oyu vereceğiz demedi mi? Peki o zaman anayasaya aykırılığını biliyor ifadesiyle biz Anayasa Mahkemesi'ne götürmeyeceğiz hangi gerekçeyle götüreceğiz ifadesi çelişmiyor mu sizce de? Bence çelişiyor. Üstelik Genel Başkan'ın kendi ağzından çelişiyor. İkisi de onun sözü. İkisi de ona ait söz. Bu kadar darmadağın olmuş bir siyasi yapının içinde. Başkan babamızın neden hani Marquez'in oyunlu romanı 1982'de Nobel Edebiyat Ödülü kazanmış bir romandır. Yeri gelmişken söyleyeyim kitabımı kim aldıysa getirsin bu yayını muhtemelen izliyordur. Sabahtan beri onu arıyorum. E, ben de can yayınlarından basılmış nüshası vardı. Bir diktatör anlatır Marquez ya da hani Kolombiyalı yazarın iki yıl oldu kaybedeli biliyorsunuz. bir diktatör anlatır. Gabo bilinen adıyla Gabriel Garcia Marquez ve orada diktatörden bahsederken acayip metaforlar kullanır. Acayip imgeler kullanır. Ama beni en çok etkileyeni şudur. Diktatörlerin korkusundan bahsederken der ki sarayın ışıkları hiçbir zaman sönmez. Elektriklerin kesilmesinden korkar en çok diktatör. Çünkü etrafındaki hiç kimseye güvenmediği için, tehlikenin nereden geleceğini bilmediği için her zaman uyanık olmak ve aydınlıkta olmak zorundadır. Bizim bugün yaşadığımız hikaye tam da budur işte. 1982'de Nobel Edebiyat Ödülü almış o kitap. O müthiş kitap. Ama şunu unutmayın. E, hani bilmiyorum size biri söylemiş midir, bilir misiniz. E, okunması en zor Markez romanlarından bir tanesidir. Nokta yoktur içinde. Çok az nokta kullanılır. Böyle e, noktalı virgüllerle, bol virgüllerle falan ayırır. Bitmeyen cümleler vardır Temelde de hikayesi şudur. Çok kabaca anlatıyorum tabii. Artık yaşı epeyce geçkin ki kurguya göre yüz yaşının çok üzerindedir. Bir diktatörün son dönemini, son baharını anlatır. Tıpkı bizim bugün yaşadığımız gibi. Kafasında parti devleti olan, partisinin iktidarı ile birlikte tek adamlığını pekiştirmek zorunda olan herkesin hissettiği o kaçınılmaz diktatörlük özlemini anlatır. Zaman zaman çok acımanıza yol açar. Zaman zaman güldürür, çaresizliğini anlatır. Tıpkı bizim bugün yaşadığımız gündem gibi. Tıpkı bizim tek adamın adıyla, Başkan babamızın Sonbaharı kitabın adı. Ee, dediğim gibi ben diğerlerini bilmiyorum. Başka yayın evinden de basıldım ama bende e, olmayan birinin arakladığı kim aldıysa lütfen getirsin bu yayını izliyorsa. Arakladığı baskısı can yayınlarından çıkmış olanıydı. Başkan babamızın sonbaharını. Okuması çok zordur bakın bir kez daha uyarıyorum. Yani alıp bana küfretmeyin ondan sonra. Hiç markez okumadıysanız mesela o kitapla başlamanızı tavsiye etmem. E, sıkılabilirsiniz ben çok küfür yerim ondan sonra. Bizim bugün yaşadığımız şey tam anlamıyla çok sıcak geçecek bir yazın. Bizim başkan babamızın yani e, bu ülkenin diktatörlük özlemi olan... E, tüm bireylerinin aslında geldiği noktayı anlatıyor. Bir parça niza, bolca hüzün ama en çok korku. En çok korku. Bugün şu yayının başından beri anlatmaya çalıştım. Her şeyi lütfen bunun içine sokun şimdi. İngilizcesini okumayı denemeyin. Hatta birimden şöyle bir şey duymuştum. İspanyolcasını okumayı hiç denemeyin biliyorsanız diye. Çünkü e, Kolombiyalı yazarın o İspanyolcadaki kitabı asıl orada büyük sıkıntı yaratmış. İngilizcesini bilmiyorum. Ben Türkçesini okumuştum. İşte kitabı o yüzden ihtiyacım vardı. Kitabı hatırlamadığım için değil, çevirenin kim olduğunu hatırlamadığım için bir emeğe saygısızlık söz konusu şu anda. Mecburen yani çok özür dileyerek söylüyorum. Kimin çevirdiğini bulamıyorum, bilmiyorum. Hani oturup Google üzerinden bir araştırma yapmak da değil derdim. Ama çevirmen ne olur affetsin. Her kimse, onun emeğine saygısızlık şu anda yapılan. Oysa bizim bugün yaşadığımızı çok net anlatan bir roman. Zaten roman tadında bir ülke Türkiye. Vatandaşı olmasanız epeyce eğlenceli bir ülke. Çoğunun sosyal medyada söylediği o klişe haline gelmiş cümledeki gibi. Ama önemlisi şu. Yayının başından şu ana kadar lütfen bu dizgeyi unutmayın. Sadece tek bir partinin değil, bütün partilerin siyaseten tek adamlık özleminin yaşandığı bir ülkedeyiz biz. Bizim ülkemiz böyle bir ülke. Gerçekten Tomi Söyer'in çevirisi mi? o zaman daha da üzüldüm ee, ama böyle bir ülke bir yandan içinde e, yaşattığı o dinamiklerle kendi içindeki dinamizmiyle birlikte o zaman çok daha üzüldüm hakikaten ee, estağfurullah ya hitap ederken hani hocam üstad falan bunlar benim çok aşacak şeyler arkadaşlar yani öyle değil ee, Gabriel Garcia Marquez'in Gabon'un 1982'de Nobel Edebiyat Ödülü kazanmış olan Başkan Babamızın Sonbaharı kitabı. Bizim bugün gündemimize çok oturan kitap. Çok zor bir kitap bir kez daha söylüyorum. Bana küfretmeyin sonra. Ama eğer bitirirseniz hakikaten elinizde inanılmaz bir şey kalacak. Bizim ülkemizi daha iyi anlayacaksınız. Kolombiyalı bir yazarın ağzından çok daha iyi anlayacaksınız. Ama bu ülkede bütün siyasi liderlerin tek adamlık hevesinde olduğunu unutmayın. Şu anda belki bunların en çok heveslisiyle yaşıyoruz biz. En çok heveslisiyle yaşıyoruz. Ama bütün yaşadığımız kurgu sadece ve sadece bize bu yazın çok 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 sıcak geçeceğini, epeyce sıkıntılı geçeceğini gösteriyor. Tabi sadece bu kadar değil. Bazılar için sıkıntı hep devam ediyor. Dün dalgasını geçmiştik. Umarız başına bir şey gelmemiştir. Burhan Kuzu yine Bakan olamadı biliyorsunuz. Dün yayında da söyleyeyim. Gerçekten çok içime battı. Söylemesem yıkılırdım. Sırrı Süreyya Önder'in sözüyle hitap etmek, o soruyu sormak hepimizin yapması gereken bir şey. Bu Burhan size ne ettiler Ne yaptı bu adam size? Niye bakan yapmıyorsunuz? 15 senedir, üzerinden 15 yıl geçmiş. İşin biraz da tatava bölümüyle elbette yapmak lazım. Çünkü Türkiye gibi siyaseti iliklerine kadar hisseden, her sabah siyasetin içinden çıkıp, siyasetin içinde yatmak zorunda olan bir ülkede bir parça işin gargarasını, tatavasını yapmak zorundayız. Yoksa sıkıntıdan patlayabiliriz hepimiz. Bu kadar siyasete yapışıp kalmak doğru değil, hoş değil. Ama hepsini toparlayacak olursak, özetle bugünkü yayının başlığı, Marquez'in ünlü romanından esinlenmedir. Elbette onun e, lafının sözün üzerine söz söylemek benim haddim değil. Ama en azından oradan çıkarak, bir diktatörün hayatından çıkarak, korkusunun, büyük korkusunun peşinden giderek parti devletinin neden kurulmaya çalışıldığını anlamak mümkün. Şu anda bizim yaşadığımız, bize getirilen, dayatılan ve muhtemeldir ki pazar günü AKP'lilerin kendi arasında yapacağı bir oylamayla ki bana sorarsanız CHP mesela o oylamaya katılmamalı. MHP katılmamalı, HDP katılmamalı ki katılmayacaktır zaten. Çünkü AKP'nin meclis başkanı dışarıda kaldığında elindeki 316 oy oranı zaten 276 gerektiren bir oylamada başkasına ihtiyaç olmayacağını söylemiyor. En azından bu işe ortak olmamalılar. Çünkü parti devletini sembolleştiren ve kucağımıza bırakan bir düzenlemenin eşindeyiz biz. Pazar günü netleşecek olan bu parti devleti yönetimi bizlere çok hayır getirmeyecektir diye düşünüyorum. Eee ve bunu 1982'de Nobel Edebiyat Ödülü kazanmış romanıyla Marquez söylemiş zaten başkan babamızın sonbaharında. Hani ustanın sözünün üzerine söz söylemek haddim değil. Belki onu kullanmak, belki onun üzerinden gitmek, belki onu biraz tanıtmak mümkün. İnsanları başka bir şeye yönlendirmek mümkün. Yayın başlığının gerekçesi odur. Biz bir parti devleti yaşıyoruz. Ama büyük bir korku eşliğinde yaşıyoruz. Çok büyük bir korku eşliğinde yaşıyoruz. Çünkü Hani Nazım'ın söylediği şiir var ya, gazeteler üzerine yazar, hani sonuncusunda beş ya da altı parçalıdır şiir, altıncısında yanlış hatırlamıyorsam söyler. Hiçbir korkuya benzemez vatanını satanın korkusu diye. E, büyük korkular eşliğinde, büyük korkular eşliğinde yaşanan bir diktatörlük gözlemi maalesef. Bu topraklarda hep var olmuş hep var olmuş. Cumhuriyet övülmeye çalışılmış ama herkes kafasında bir gün ben yönetirsem bana bağlı olmak zorunda diye düşünmüş hep. Bugün onun katmerlenmiş halini yaşıyoruz maalesef. Çok teşekkür ediyorum sabah da benimle birlikte olduğunuz için, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için, benim çalışma odama misafir olduğunuz için ama en çok değer verip dinlediğiniz, görüşlerinizi paylaşmaya değer bulduğunuz için. Sağ olun var olun. İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız. İyi ki bir araya gelip konuşabiliyoruz. Çünkü biz konuşmazsak birileri hayatı böyle anlamsız yerlerinden tutup önümüze atıyor. Al bakalım yaşayacağın hayat budur. Yaşamaya çalış. Çok bıdırdanma. Sesin çok çıkmasın falan diyor. Hayır. Ya niye korkuyorsunuz? Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Biz konuşacağız. Hakaret etmeden, küfretmeden, bağırmadan konuşacağız. Çünkü haklıyız. Çünkü derdimiz doğru. Derdimizin ne olduğunu anlatabilecek kadar beynimiz çalışıyor. Kalbimiz var, vicdanımızı kullanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bu yayını bir yarım saat kadar sonra medyascope.tv adresinden izleyebilirsiniz. Ben bir 15 dakika sonra burada olacağım. Gazetelerle geleceğim. Bakın ne güzellemeler var. Bu arada yurt dışından yine Mario Gomez'i kıskanmış. Muhtemelen bizimle hiç alakası olmayan bir futbolcudan yine Türk toplumuna önemli müjdeler var. Onları da anlatacağım size biz nereden geldik, dün gece ne içtik biz ülke olarak, içme suyuna ne karıştırılmış olabilir ki bu kafayı yaşıyoruz diye düşüneceğiz hep beraber. Oturacağız konuşacağız. Çünkü biz hepimiz çok iyi biliyoruz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Eğer uygunsanız 15 dakika sonraki yayına değilseniz yarın sabah 9'da ölmezse kalırsam yapacağım yayına bekliyorum. Oturup konuşmak üzere. Hoşçakalın.